Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi geçen derste bu mikro 1'i çözmüştük. Bu dersi de 2'ye geçeceğiz. Ancak öncelikle şunu belirtmem lazım. Burada çözdüğümüz flaglere göre bize davetiye veriliyor. Daha önce bunu söylemeyi unuttum açıkçası. Burada diyor ki şu an bir davetiye kazandın. Bilgi edinelim. Bakalım burada biz şimdi ne diyor. Şöyle biraz aşağı inelim de. Çözdüğümüz CTF'lere göre bizden bir davetiye kodu atıyorlar. Ve oradan o açığı yakalayabilirsek bize ödül veriyorlar. Tabii şu an biz o aşamaya geldiğimizi düşünmüyorum açıkçası. Belki buradaki CTF'lerin hepsini çözdükten sonra. Şimdi dersimize devam edelim. Buraya tekrar İngiliz yapalım. Bu sefer 3'ü seçeceğiz. Buradan bir go diyelim. Açıklamayı tekrardan ben aldım elime. Şu anki buradaki işlem aslında ilkinin ikinci seviyesi ve bu sefer fazladan bir güvenlik duvarı var. Buradan edit yaptığım vakit login ekranı geliyor karşıma. Şuradan ne diyormuş? Normal kullanıcılar yalnızca genel sayfaları görebilir. Yönetici erişimi elde edelim diyor. Şifreyi bilmek harikadır ancak daha kolay başka yolları da olabilir diyor. Burada demek istediği şey şu aslında. SQL Injection Bypass. Şimdi gelelim bir login demeye çalışalım. Şöyle admin diyelim, password diyelim. Herhangi bir şey var mı? Yok. User diyelim. Burayı sallayalım. Gene bir şey yok. Kullanıcı bilinmiyor. Tek tırnak katalım. Password diyelim. Password dediğim zaman sistem çöktü. Demek ki burada bir güvenlik açığı mevcut. Bunu nasıl halledebiliriz? Şuraya şöyle bir şey yazalım. SQL injection admin panel bypass GitHub dediğim vakit karşıma birçok seçenek çıkıyor. Birçok web sitesi çıkıyor. Ben şu an size bir iki yöntem göstermek için burayı açtım. Şöyle buraya tıklayalım. Bu aslında çok kullanılan bir yöntem. Siteye şurada gördüğünüz kodları enjekte edip admin panelini bypass ediyoruz. Bizim burada açığımızı aldık. Ne diyor? Git diyor, password'u bul, admin'i çalıştır, username vesaire vesaire gidiyor. O zaman şuraya geri dönelim.
Buraya bir tek tırnak atalım. Union select. Buraya tekrar tek tırnak 1 2 3. Tekrardan bir tek tırnak attım. As password sharp işaretimizi katalım. Password'ü 1 2 3 olarak geçireceğim burada. Hatta şunu şuraya yapıştırayım, siz de rahatça görün. Kodlar tamamen bu şekilde. Buraya geldiğim vakit buradaki site çökmüş. Sorun vardır büyük ihtimalle. Bunların bugün açılmaya gönlü yok herhalde. Burada neyse password'ümü de 1 2 3 olarak gireceğim. 1 2 3 diyelim. Enter'layalım ve login olduk şu an. Şu an sistemi bypass ettik ve login ekranına ulaştık. Şunu kapatalım. Şuradan bir üstten bir gezmeye başlayalım. Burada ne diyormuş? Bu sürümde bilmem ne oluyor. Tamam, pek lazım olan bir şey değil. Sayfayı düzenle dediğim vakit düzenleyebilirim büyük ihtimalle. İnternet biraz yavaşladı sanki. İkinciye bakalım. Burada da yine aynı işlemimiz var. Bir alta geçelim. Bir alta geçtiğim vakitte bayrağı yakaladım. Süper. O zaman bunu alalım ve yollayalım. Ctrl C. Submit flag diyelim. Yapıştırdığım vakit bayrak hatası verecektir büyük ihtimalle. Evet, bu bayrak daha önce yollanıldı diyor. Tamam, şuradan bir go home yapalım. İkinci bayrağımıza bakalım. Ne diyordu burada bize? Son seviyede normal bir kullanıcı olarak hangi eylemleri gerçekleştirebilirsiniz ki bunlar şimdi yapamazsınız diyor. İsteğin bir yöntemle başarısız olması farklı bir yöntemle başarısız olacağı anlamına gelmez. Farklı istekler genellikle farklı gerekli yetkilere sahiptir. Arkadaş burada ne demek istiyor acaba? Şöyle buraya bakalım. Şimdi şuralara biraz bakalım da. Şimdi buralara bir bakalım. En son ne yapmıştık? Teker teker aşağı indik. Buradan herhangi bir şey yoktu. Bu bayrağı yakalamıştık zaten de. Buraya şu an bir işimiz yoktu. Edit yapalım şuraları bir. Bir diyelim. Herhangi bir şey var mı? Yok. 2 diyelim. Burada da bir şey yok. Bu az önce yakaladığımız bayrak. Kafam karıştı, o muydu acaba?
3. Evet, demek ki bayrağımızdı bu. İkinci kısımda ne diyordu? Gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi bunu yapamazsınız. Gençler, burada bir Burp Suite'u kullanalım. Bakalım o bize bir bilgi verebiliyor mu? O zaman şurayı şöyle yapalım. Nikto ile bir çalıştıralım. Herhangi bir şey var mı diye bir görelim. Nikto -h XSS'in olabileceğini söylüyor. Yönlendirme yapabileceğimizi söylüyor. Burp'ü de çalıştıralım. Gittikçe artık etik hacker'la yavaş yavaş hızlı bir şekilde girmeye başlıyoruz açıkçası. Bunları accept diyelim. Şimdilik dursun. Ve Burp Suite çalıştı. Burada bir iki düzenleme yapacağım. Tamam. Yalnız burada Firefox'u çalıştırmam gerekiyor. Şu an Chrome'um açık benim. Hacker101.com. Müsaadenizle bir giriş yapalım. Tamam, buraya giriş yaptığımıza göre şuradan artık Chrome'u kapatalım mı? Dursun. Çevreye bakıyoruz ya. Şimdi Burp'ü çalıştırdık. Benim burada bir proxy ayarı yapmam gerekiyor. Onun için buradan proxy'ye girelim. Options. Burayı hiç ellemeyelim. Şuradan ayarlara girelim. Network. Burayı manuel yapıp OK diyelim. Buradan Burp'ü kapatalım. Şuraya bir go diyelim. Accept. Yok, izin vermedi. Tamam, bize proxy'mizi kapatalım. Tekrardan benden bir giriş istiyor. Demin yaptığımız girişi girelim. Tek tırnak boşluk union select 1 2 3 as password 1 2 3 go home diyelim. Burada mıydık? Evet, şuradan bir yapalım.
Burası açık. Ve şu an bağlantı yakaladım. Bunu sağ tık. Send to repeater yapalım. İşlemlerimizi burada çalıştıralım. Buradan send yaptığım vakit paketler direktmen karşıya gidiyor. Şu an get olarak gidiyor. Bunu post yapalım. Bir Nikto'ya bakalım da bir şey çıkmamış. Post dediğim vakit bakalım karşıma herhangi bir şey çıkıyor mu? Yok, bir şey çıkmadı. Başka ne yapabiliriz? Şunu da silelim bir. Buradan da bir şey yok. O zaman burayı yollayalım. Şuradan tekrardan bir burp'ü kapatalım. Ana menümüze dönelim. Bakalım başka neler varmış. Aynı işlemi burada gerçekleştirelim. Tamamıyla ezber olarak değil de pentest olarak gidiyoruz arkadaşlar. Ctrl R. Send yapalım. Buraya post diyelim. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Arkadaşlar bir de çıkış yapıp o şekilde deneyelim. Burp'u kapatalım buradan. Off diyelim. Şu an çalışır mı da? Çalışır. Böyle edit yaptığım vakit password'ü yönlendiriyor. Peki. Edit diyelim. Bunu da yollayalım. Send dediğim vakit login ekranına gideceğini söylüyor. Peki. Buraya da post yapalım. Abi post yaptığım vakit şu an bayrağımı yakaladım. Post'un amacı da buydu zaten. Gelen paketi sana direktmen göstermesi. O zaman şuraya gelelim ve bayrağımızı verelim karşıya. Şuradan submit flag. Bu bayrak daha önce gönderildi. Süper. Üçüncü bayrak ne diyordu bizim için? Şöyle dönelim. Kimlik bilgileri gizlidir. Bayraklar gizlidir. Tesadüf.
Şimdi bir de aslında şöyle bir şey yapacağım. Çünkü aklıma herhangi bir şey gelmiyor. Admin paneline SQL enjeksiyon saldırısı yapacağım. Gençler, bunu nasıl yapacağız? Buradan login'e gelelim. Burp'ümüzü çalıştıralım. Buraya diyelim ki ne? Admin password. Gerçekten kullanıcı adıyla şifresini almam gerekiyor. Burayı tamamıyla kopyalayalım. Daha sonra buradan yeni bir terminal açalım. Sudo su nano hacker 101 olarak .txt bir dosya oluşturacağım. Bunu yes diyelim. Aldığım değerleri buraya yapıştırıyorum. Şimdi bunu SQL injection olarak deneyeceğim. Ls. Yalnız az önce ben bir hata mı yaptım? Yok, tamam. SQL map tire hacker 101 ve tire tire dump diyeceğim. Ve tire tire batch dediğim vakit benim için gerçekten kullanıcı adını ve password'unu aldı. Aynı zamanda bayrağımı da yakaladı. O zaman burayı da alalım. Şöyle copy diyelim. Sen bir git kardeşim. Şuradan burp'ü kapatalım da. Buradan submit flags diyelim. Çalışır mı acaba? Yok. Çalışmıyor. O zaman biz de proxy'yi kapatırız. Şurayı kapatalım. Bayrağımı yollayalım. Bakalım ne oluyor. Bu bayrak daha önce yollandı. Şu an bayrak kalmaması gerekiyor aslında. Bir bayrağım eksik diyor da bakalım şuradan görebiliyor muyuz? Not found. Üçüncü bayrağım eksikmiş. Şuranın bir çevirisine bakalım. Translate. Kimlik bilgileri gizli. O da gizli. Tamam. Tamam, biz az önce bayrağımızı yakaladık. Kaç bayrak aldık? Bir tekrardan yollamaya çalışalım. Burada değil. Şuradan aldığım değeri yollamam gerekiyor. Copy diyelim. Gençler, bir de şöyle bir şey yapalım. Aslında şurayı bir deneyelim. Username'i alalım. Nerede bizim giriş ekranımız? Username'i buraya yapıştıralım. Daha sonra password alalım.
Onu da yapıştırdığım vakit bayrağı yakaladım. Aslında bütün hata buradaymış. Submit flag diyelim ve bayrak kabul edildi. O zaman burada duralım. Bir sonraki derse devam edelim.